Evet, şimdi önemli matlardan olan biri merdiven matını göstereceğim. Gayet kolay olan bir mat. Şöyle. Şöyle geçelim hemen. Ah. Merdiven matı nasıl olacak? Böyle her şeyi süpürelim. Şu piyonları mesela köşeye çek. Şöyle yapalım. Şöyle. Hepsini atalım köşeye bunları. Kaleler hariç ve şah hariç. Şah zaten olmazsa oyun galibiyet olur yani. Şimdi bu durumda siyahın kalesi de olmayacak. Siyahın, siyahın belki örnek veriyorum bir iki piyon olabilir. Pat olmaması için buralarda bir iki piyonu olsun. Şurada olmasın, bu beni engelliyor. Tamam. Bu da beni engelliyor oğlum ben. Ne sakat bir adamım ya. Şöyle de bir piyon olsun. Şimdi ilk hareket olarak burada ne yapacağız? Ya sağdaki kale oynarsınız ya soldaki, soldaki kale oynarsınız. Bu iki kaleden birini oynayın. Sağdakini oynayacağım ben. Buraya oynadım. Şimdi vezir, ay vezir demişim. Ee, şah buralara, şurada ya, buraya gelemez, buraya gelemez, buraya gelemez. Mecbur kendi hizasında bir yere gidecek. Diyelim buraya geldi. Ondan sonra buradan da şah çektik ve iki şeritte dolu olduğu için ve şah birer birer gidebildiği için her yeri ka-, e, kalelerle kale, her kareyi kale tutmaktadır ve beyazlar kazanır, mat olur. Bu kadar.